O aziz insanlarla kucak kucağa oldum. Tarlalarına, bahçelerine kadar giderek. Kalpleri kırık. Kalpleri kırıksa biz Müslüman evlatları olarak şunu bileceğiz. Cenab-ı Hak kalbi kırık olanlarla beraberdir. Ben de kalbi kırık olanlarla beraberim. Bunu bil ve rahat ol. Bunu bil ve rahat ol.
Değerli Kur'an müminleri merhaba, Yatağanbaba ile Kur'an'daki İslam programının yeni bölümüne hoş geldiniz.
Değerli Kur'an müminleri, size bugün anlatacağım Kur'an ayeti çok çok önemli. Neden? Çünkü Müslümanların en nasipsiz olduğu bir konu. İlk önce ayetin Türkçe çevirisini Yaşar Nuri hocamızın kendi sesinden dinleyelim. Ondan sonra hoca ve ben bu konuda ne söylemişiz onları aktaralım.
Ey iman edenler! Siz kendinizi düzeltmeye bakın. Siz doğru yolda oldukça sapmış olan size zarar veremez. Tümünüzün dönüşü Allah'adır. O size neler yapıyor olduğunuzu haber verecektir. Ey iman edenler! Siz kendinizi düzeltmeye bakın.
Bu ayeti iyi anlatabilmek için melamet ilkesini hatırlatmak gerekir. Melamet, levm kökünden türemiş bir kelime. Ben her ikisi hakkında da yazılar yazmıştım. Yazılarımı size aktarmadan önce bir önceki Kur'an'daki İslam sohbetimde Mümtehine on iki bağlamında alt başlığında ben bu konuya da girmiştim. O dediklerimi bir hatırlatayım. Şimdi bunun olabilmesi şuna bağlı. Eleştiri kültür dedim ya, toplum onu da yanlış yapıyor. Habire karşıdakini eleştiriyor. Bu diyor ki ulan diyor tencere dibin kara. E ötekinin ağzı, eli, armut toplamıyor ki. O da diyor ki ulan senin de dibin kara, hatta seninki benden de kara. Türkçe bile geçmiş. Tencere dibin kara, seninki benden kara. Peki ne olmalı? Kur'an bu eleştiri konusunda da insanlara yol, yöntemi öğretiyor. Ne diyor? Orijinal neydi? Aleyküm infiseküm. Böyle bir şey. Yani siz kendinize bakın. Kur'an'da öyle bir ayet var ki, yemin ifadeli bir ayet, kendisini ısrarla eleştiriye tabi tutan benliğe yemin olsun ki, böyle bir ayet. Şunu demek istiyorum. Bu toplumun bu putperestlikten, müşriklikten, liderlere tapınmaktan, partizanlıktan, particilikten kurtulması ve ülkece yolunu yürüyebilmesi için ilk yapılacak iş şudur. Recep Tayyip Erdoğan'ı AK Parti'ye oy verenler eleştirecek.
Cumhuriyet Halk Partisi'ni yönetenler de Cumhuriyet Halk Partisi'ni yönetenleri de Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verenler eleştirecek. Devlet Bahçeli'yi M H P'ye oy verenler eleştirecek. Yani değerli izleyici, ilk önce seçmen ve seçilenler kendi öz eleştirisini yapacak. İlk önce kendi evinin önünü süpürecek. Ondan sonra rakibine, onun yanlışları üzerinde durup onu düzeltmeye çalışacak. Bu olmuyor. Herkes diyor ki tencere dibin kara, seninki benden kara. E o zaman bu toplum salakça bir çıkmaz sokağa girmiş demektir. Bu tahterevalli misali böyle asırlarca sürer. Hiçbir yere varamayız. Onun içindir ki Mustafa Kemal'i bu millet bu yönden de tanıyamadı. Ne diyor Atatürk? Beni övme işini bırakınız. Ne yapacağız onu söyleyiniz. Bakın, bunu diyen Atatürk şunu da diyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ni toleranssız, sert eleştirin. Torpil geçmeden eleştirin. Çünkü bu eleştiri olmazsa Cumhuriyet Halk Partisi de ilerleyemez. Hiçbir parti ilerleyemez. Onları övmekten vazgeçeceksiniz. Ne yapacağız onu söyleyeceksiniz. Yani kendi benliğini ısrarlı bir biçimde eleştiriye, yani öz eleştiriye tabi tutan benlikler olacaksınız ki Kur'an'ın yemin ettiği o burca çıkabilirsiniz. Bu yazımda levm ahlakı yazıma girmeyeceğim. Sadece size ondan bahsettim. Çünkü melametle levm aynı kökten olduğu için bu melametle ilgili yazımdan bahsedeyim. Başlı başına bir yazı değil bu, dizi yazıydı. Şirk olimpiyatlarında müşrik maratonu diye konuyu ele alışımla Fethullahçılar AK Partilere cehennemi gösteriyordu, dibine gönderiyordu. E AK Partiler de bu Fethullahçıları. O dönemde yazdığım bir yazı, bağlamı işte bu melamet konusu.
Yazdığımda Yaşar Nuri Hoca'dan yaptığım alıntıyı size aktardığımda bu siz kendinize bakın ayetini çok güzel anlayacaksınız.
Kendini sürekli eleştiren benliğe yemin eden bir tanrının kulları, hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekin diyen bir peygamberin ümmeti, kendini değil, dünya alemi hesaba çekmenin peşinde. Perişan haline şöyle bir bakmak yerine, cennete ve cehenneme kimlerin gideceğini listelemenin derdinde. Yazık ki ne yazık. Kitabın müminleri olduklarını söyleyenlerin yüzlerce yıldan beri bir gün olsun biz ne yapıyoruz, ne yapmalıyız? Acaba şu perişanlığa düşmemizde bizim de bir hatamız olmuş olabilir mi diye asla sormuyorlar.
İslam dünyası, hayatı, evreni, varlığı, olayları, kültürleri, geçmişi sorgulamayı bırakalı yaklaşık bin yıl oldu. Bu bırakmışlığın temelinde benliğin kendi kendini sorgulamayı bırakması, Kur'an'ın deyimiyle melametin yani özeleştirinin terk edilmesi vardır. O melamet ki, Kur'an ahlakının ve yaratıcı disiplinin ruhudur. Emevi İslam'ı, Muhammedi İslam'daki melametin yerine riyakarlığı koydu ve dinleştirdi. Yani Kur'an'ın temel düşmanı olan şirk, Kur'an'ın dini adına egemen kılındı. Türkiye'de din adına egemen olan da işte o. Şimdi bu bin yıl sürüp giden yıkımı, akıl ve Kur'an denetiminde durduracak mıyız, durdurmayacak mıyız? Olmak ya da olmamak sorusu budur. Gerisi hikaye.
Bursalı mısın kadifeli gelin, çaydan mı geçtin? Yanakların al al olmuş, konyak mı içtin? Vah konyak mı içtin? İçtiğimiz konyak, okuduk kitap. Yatağanbaba yazmış bunları yüreğini koyarak. Ah yüreğini koyarak. Az önce dinlediğiniz türküden de anladığınız gibi aralarında ekmeğimizi de gözyaşımızı da içimdeki polis Allah, güllerin efendisi Hazreti Muhammed sürgünde, millet olmaktan uzaklaşıyoruz. Biz Hilal'in çocuklarıyız ve de Atatürk'ün cihadı kitaplarımızın da olduğu yazar Yatağanbaba'nın yayınlanmış ilk on kitabının tamamı Bursa'ya gönderildi. Kitaplarımızı Bursa'ya gönderdiğimiz gönüldaşımız Mudanya ilçesinde yaşıyor. Adı da Ömür Tantekin. Biz Ömür Bey'le daha sonra yüz yüze tanıştık. Ben Mudanya'ya bir ziyarete gitmiştim. O zaman kitaplarımdan bahsederken aynen şöyle demişti. Yahu dedi, on tane kitabım var bende. Fakat daha ben birinci kitabım olan Saçmalıkname'nin içinden çıkamadım.
Ya dedi, bir kitaptaki tespitler bu kadar mı isabetli olur? Çözüm önerileri bu kadar mı yerinde olur? Evet, aynen öyledir. İkinci baskısı yapılan bu üç yüz yirmi sayfalık din adına konuşan hurafe manyaklarına cevap saçmalıkname kitabımız, dinde, siyasette ve kültürde bu ülkenin can simitlerinden birisidir. Girdapta dönüp duran boğulmuş bu ülke insanı için. Kitaplarımı okuyan bazıları şunları söylüyor. Yahu diyorlar, bu kitaplar cesaretle filan yazılamaz. Kim var senin arkanda koçum? Bakayım kim var arkamda? Aa, evet, gördüğünüz gibi arkamda kitaplarım var. Yani kendi alın terim, kendi emeğim var. Daha önemlisi bu basında da haber olmuştur. Ben bu kitaplarıma yüreğimi koymuşum. İşte o yürek herkeste yok. Herkeste olan kan pompalayan kalp. Kardeşim o yürek değildir. O bir et parçasıdır. Yürek bambaşka bir şeydir. İşte ben bu kitapların altına sadece imzamı atmamışım, yüreğimi de koymuşum. Kitaplarımı siz de Türkiye veya dünyanın her tarafından sipariş verebilirsiniz. Bana e-postamdan veya cep telefonumdan ulaşabilirsiniz. Ömür Bey'e, Mudanya'ya ve de Bursa'ya selamlar.
İçtiğimiz konyak, okuduk kitap. Yatağanbaba yazmış bunları yüreğini koyarak, ah yüreğini koyarak.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Yatağanbaba yayınlarına destek olmak isterseniz, Yatağanbaba Kitap'tan yayınlanan Murat Yatağanbaba'nın kitaplarını video notundaki bağlantıyı tıklayarak sahibinden nokta com sitesinden indirimli ve adrese teslim kolaylığıyla sipariş verebilirsiniz. Yatağanbaba T V'nin çekim, kurgu, montaj ve de ekipman eksiğinin tamamlanmasına katkı sağlamak içinse video notundaki I B A N'dan desteğinizi gönderebilirsiniz. YouTube kanalımızdaki yeni videolardan haberdar olmak için abone olup çan zil simgesinden bildirimleri açabilir, programı beğendiyseniz beğen tuşuna basarak videonun daha çok insana ulaşmasını sağlayabilirsiniz.
Böyleyken böyle değerli Kur'an müminleri. İşte bu Kur'an prensibi, bu Kur'an farzı Müslümanların hayatına geçmedikçe, çünkü şirk çocuklarında da yok bu melamet, levm ahlakı maalesef tevhid çocuklarında da.
Hiç olmazsa tevhid erlerinde bu şuur, bu Kur'an farzı uygulanmalı, benimsenmeli. Aksi takdirde bu tencere dibin kara, seninki benden kara tahterevallisinden Müslümanların inebilmesi ve yolunda yürümesi, dost doğru yolda yürümesi, sırat-ı müstakim üzerine olması asla gerçekleşmeyecek bir Kur'an ayeti olarak kitabın sayfaları arasında kalacak. Günlük hayatta hayatımıza dokunamayacak.
Yatağanbaba ile Kur'an'daki İslam burada sona erdi. Yeni bölümde buluşuncaya kadar hoşça kalın, Kur'an'la kalın.